Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Spor Toto tahminleriyle birlikteyiz. Milli maç haftasında ben de yayınlara ara vermiştim. Ancak ligler başladı. Videolar, tahminler, iddia videoları gelmeye devam edecek. İlk videom Spor Toto üzerine. Spor Toto tahminlerini paylaşacağım bu videoda. Özellikle Süper Lig takımlarında bazı takımlarda çok ciddi yeni gelişmeler var. Yayını dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Ben dört liralık bir kupon yapacağım. Çok fazla tercihte bulunmayacağım. Benim verdiğim tercihlerin yanına sizler de tuttuğunuz, güvendiğiniz çifte şansları oynayabilirsiniz ya da e, bir maçı tamamen kapatabilirsiniz. Ben çok fazla e, para tutan bir kupon paylaşmayacağım. İlk maç Beşiktaş Başakşehir müsabakası. Beşiktaş tarafında başlarsak Beşiktaş bu müsabakaya çok ciddi handikaplarla çıkacak. Gaziantep maçında oyundan atılan Ersin, kaleci Ersin şimdi yok. O müsabakada kaleye Utku girmişti. Yuva kuran oynamıştı kalede. Ersin çıktıktan sonra hiç güven vermedi Utku. Müsabakada forma giymesi bekleniyordu ancak onun da son dakika bir sakatlık haberi geldi. Eğer o da forma giyemezse, sakatlığını atlatamazsa kaleyi iki bin dört doğumlu Emre Bilgin koruyacak Başakşehir müsabakasında. Bununla birlikte savunma hattından Vida, Wellington, Rozier yine müsabakada forma giyemeyecek isimler. Koronavirüs tedavisi görüyor bu oyuncular. Hasic ve Oğuzhan'ın da koronavirüs tedavisi devam ediyor. İyi gelişme Necip'le birlikte N'Sakala takıma döndü. Ancak yine de Beşiktaş'ta çok ciddi eksikler var. Başakşehir'le ilgili görüşlerimi yayınlarda sürekli söylüyorum zaten. Transfer sezonunun kapanmasıyla birlikte Başakşehir'in performansı da artmaya başladı. Önümüzdeki hafta içinde Şampiyonlar Ligi maçı olması Başakşehir'in tek handikapı. Ancak ben e, Spor Toto'da Başakşehir galibiyeti işaretleyeceğim Beşiktaş'taki eksiklerden kaynaklı olarak. Gençler Birliği Fenerbahçe maçına bakarsak Gençler Birliği'nde Mert Nobre ile yollar ayrıldı. Takımı daha önce de çalıştıran Mustafa Kaplan yeni teknik direktör oldu. iki bir yenildikleri Başakşehir sınavı bol pozisyonlu geçmişti. O maçta hem kendilerinin hem de Başakşehir'in direkten dönen şutu vardı. Uzun sürede maçı önde götürdüler ancak Mattias Johansson'un atılmasından sonra, kırmızı kartla atılmasından sonra tutunamadılar. Maçı iki bir kaybettiler. Fenerbahçe'de Serdar Aziz, Sosa, Samatta ve Tolga Ciğerci takımla birlikte çalışıyor. Onu söyleyelim. Yani Samatta'nın milli takımında sakatlandığı açıklanmıştı ancak bu müsabakada forma giymesi bekleniyor. Gökhan Gönül ve Harun Tekin'in tedavileri sürüyor. E, sakatlıkları sebebiyle forma giyemeyecekler. Ben Fenerbahçe'nin Konyaspor mağlubiyetinden sonra bir kayıp daha yaşamayacağını düşünüyorum. Ancak hani maçın da çok kolay geçeceğini düşünmüyorum Fenerbahçe açısından. E, yine de burada çifte şans hakkımı kullanmadım. Doğrudan Fenerbahçe galibiyeti verdim Toto'da. Çünkü bültendeki diğer maçlar oldukça zor. Çok çetin maçlar var. Dolayısıyla Fenerbahçe'yi banko olarak değerlendirmek bana mantıklı geldi.
Galatasaray Kayserispor maçına bakarsak Kayserispor'da Bayram Bektaş ile yollar ayrıldı. Yeni teknik direktör Samet Aybaba oldu. Değişimin etkisiyle çıkacaklar ve dirençli oynayabilirler. Bununla birlikte Galatasaray'da önemli eksikler var. Babel, Omar ve Arda Turan koronavirüse yakalandı. Bu oyuncular forma giyemeyecekler. Luyindama milli takımında sakatlandı. Yani yine milli takımında sakatlanan Etebo'nun ve Falcao'nun durumları belirsiz. Yani Galatasaray tarafında önemli eksikler var. Ciddi handikaplar var. Ancak ben yine de Galatasaray'ın zorlansa da Kayserispor karşısında kazanmasını bekliyorum. Burada da çifte şans hakkımı kullanmadım. Galatasaray galibiyeti öneriyorum. Trabzonspor Erzurumspor müsabakasına bakarsak Trabzonspor'da Abdullah Avcı geldi göreve biliyorsunuz ve ilk maçı olacak. Yani geçen seneki kadroyla kıyaslarsak Karadeniz ekibinin güç kaybettiği aşikar. Ancak sekiz maçta altı puanda kalacak kadar da kötü bir takım olduğunu düşünmüyorum ben Trabzonspor'un. Abdullah Avcı ile birlikte çıkışa geçeceklerdir. Yeni hoca etkisini gösterecektir. Ben Erzurumspor karşısında Trabzonspor'un kazanmasını bekliyorum. Fatih Karagümrük Sivasspor maçına bakarsak Fatih Karagümrük'ün Ankaragücü ile oynadığı ve iki iki biten müsabakada her iki takım adına da pozisyonlar vardı. Fatih Karagümrük'ün direkt dönen bir şutu vardı e, ve bence hakem tarafından es geçilen bir de penaltı pozisyonu vardı. Ancak rakip takımın da Ankaragücü'nün de müsabakada pozisyonlara girdiğini söylememiz lazım. Başkent ekibi Ankaragücü doksanda attığı golle bir puanı kopardı. Sivasspor'un hafta arasında Avrupa Ligi'nde Karabağ ile kritik bir maçı, maçı var. Dolayısıyla biraz e, akılları o müsabakada olabilir. Ayrıca Sivasspor tarafında üç oyuncu da koronavirüse yakalandı. Önce iki oyuncu açıklandı. E, sonrasında bir gün sonra bir oyuncu da olduğu açıklandı. Toplamda üç futbolcuda koronavirüs var ve futbolcuların isimleri belli değil. Hangi oyuncular olduğunu bilmiyoruz. Ben şu şartlar altında Fatih Karagümrük'ün yenilmeyeceğini düşünüyorum. bir sıfır çifte şans hakkımı da Fatih Karagümrük'ten yana kullandım. Denizlispor Gaziantep maçına bakarsak Gaziantep'te yapılan rutin kontrollerde bir futbolcunun daha koronavirüs testi pozitif çıktı. Ancak isim açıklanmadı. Denizlispor'a bakarsak iki sıfır yenildikleri Yeni Malatya müsabakasında pozisyonlar yakaladılar. Ancak savunma hattında çok büyük hatalar yaptılar. Dolayısıyla maça tutunmaları mümkün olmadı. iki sıfırlık skorla kaybettiler. Bu müsabakada biraz daha dikkatli olmalarını bekliyorum savunmada. E, tarafların yenişemeyeceğini düşünüyorum. Ben direkt tercihim sıfır olacak bu e, müsabakada. Hatayspor Rizespor maçına bakarsak Rizespor en son bir Kasım'da Kayserispor ile oynamıştı. bir sıfır kazanmıştı. E, milli maç arasında katarsak uzun sayılabilecek bir süre sonra resmi maça çıkacaklar. E, O geçen sürede de Antalya'da kamp yapmışlar. Teknik direktör Thomas, Remi'nin hafta arasında takımla idmana çıktığını söyledi. Ee, ama maçta oynayacak mı, süre alacak mı belirsizliğini koruyor. Kadroda olup olmayacağı soru işareti. E, kendisi de söyledi zaten Thomas'ın fiziksel açıdan hazır olup olmadığını bilmiyoruz diye. Yine de kadroda olma ihtimalini göz ardı, e, göz ardı etmemek lazım. E, Hatayspor'da yapılan son koronavirüs testlerinde bütün takım negatif çıktı arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. E, ev sahibi ekip son Kayserispor galibiyetiyle birlikte morallenmişti. E, ama ben bu maçın çok kolay geçeceğini düşünmüyorum Hatay açısından. Bu müsabakada da tercihim direkt sıfır olacak. Beraberlik bekliyorum. Göztepe Ankaragücü maçına bakarsak Ankaragücü Fatih Karagümrük müsabakasında çok sayıda pozisyon verdi. Ancak kendisi de pozisyonlara girdi. Sonlara doğru attığı golle de bir puanı kurtarmayı başardı. Göztepe ise bir bir biten Erzurumspor müsabakasında bitime yakın son saniyelerde hatta uzatmalarda bir free kick kazandı ve direğe takıldı. Direkten döndü şut. Orada kazanabilirlerdi. Ancak genel olarak baktığımızda çok iyi bir performans çizdiklerini söylemek güç. Ankaragücü'nün artık kazanma zamanı geldiğini düşünüyorum ben. Bu müsabakada kazanırlarsa, galibiyete ulaşırlarsa şaşırmam. sıfır iki çifte şans hakkımın bir tanesini de bu müsabakada kullanıyorum. Konyaspor Kasımpaşa maçına geçersek, Kasımpaşa'da Mehmet Altıparmak ile yollar ayrılmıştı biliyorsunuz. Yönetimle birlikte fikir ayrılıkları oluştuğu gerekçesiyle e, görevi bırakmıştı Mehmet Altıparmak. Yeni teknik direktör İrfan Buz oldu. Antalyaspor karşısında iki sıfır öne geçtikleri müsabakada yetmiş ikide ve uzatma dakikalarında yedikleri golle e, galibiyeti kaçırdılar. E, bir puana razı oldular. Konyaspor ise Fenerbahçe zaferiyle morallendi. Ancak ev sahibinde eksikler var. Kaleci Seyiş'le birlikte Shengelia koronavirüse yakalandı. Maçta forma giyemeyecekler. Ömer Ali Şahiner ve Ahmet Çalık'ın ise iyileştikleri açıklandı. Ancak onların da maçta forma giyip giymeyecekleri belli değil. Müsabakanın ben e, beraberlikle bitmesini bekliyorum arkadaşlar. doksan dakika neticesinde burada puanlar paylaşılır. Antalyaspor Alanyaspor derbisine geçersek Antalyaspor'da yeni teknik direktör Ersun Yanal oldu. E, milli maç arasında da takımla epeyce çalışma fırsatı yakaladı. E, ilk maçında derbide oynayacak Alanyaspor'la birlikte. E, iyi bir sezon geçiren konuk ekibi çok fazla anlatmaya gerek yok. E, hızlı ataklarla e, rakip kalelerde tehlike yaratabiliyorlar. Oldukça iyi futbolcuları var. E, ancak ev sahibinde de iyi hücum silahları var ve Ersun Yanal'la birlikte bu oyuncuların e, biraz daha kendini bulmasını bekliyorum. Performanslarını artırmalarını bekliyorum. Bu müsabakada Antalya Alanya müsabakasında da beraberlik yazılabilir. Yine Antalya galibiyeti de eklenebilir. bir sıfır çifte şans burada benim tercihim olacak.
Liverpool-Leicester City maçına bakarsak Liverpool'da savunma hattında ciddi sıkıntılar var. Yani Salah'ın da koronavirüs testi pozitif çıktı. O da forma giyemeyecek. Önemli eksikler var. Bu müsabakada da direkt beraberlik tercihi değerlendirilebilir. Tottenham Manchester City'de yine direkt beraberlik tercihini değerlendirdim. Sizler de bir sıfır çifte şans ya da sıfır iki çifte şans olarak hangi tarafı tutuyorsunuz ekleyebilirsiniz ama tek tercih olarak beraberlik değerlendirdim. Villarreal Real Madrid maçında yine sürpriz aradım. bir sıfır çifte şans denedim. Atletico Madrid Barcelona müsabakasında Atletico Madrid'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Yine bir ya da sıfır tercihini kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Son olarak Napoli-Milan maçına bakarsak Napoli'de e, forvet hattından Osimhen sakatlandı. Bir süre forma giyemeyecek. E, milli takımında sakatlandı. Omzunun çıktığı söyleniyor. E, ve sakatlığın durumu da belli değil. E, iki aya kadar forma giyememe durumu olabilirmiş. Onun yokluğunda Gattuso'nun e, taktik değişikliğe gidebileceği yazılıyor. E, bununla birlikte savunmadan Hysaj'ın da e, koronavirüs testi pozitif çıktı. Bak- Bakayoko'nun durumu belirsiz. Bakayoko'nun da e, ateşi yükselmiş ancak e, Covid testi negatif çıkmış. Yine de kendisini izole etmiş. E, ben Milan maçında bol pozisyon izleye-, bol pozisyon izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu müsabakada tercihim direkt beraberlik yönünde olacak. Spor Toto tahminlerim bu şekilde. Hafta sonunda cumartesi ve pazar günü için ayrı ayrı iddia videoları çekeceğim. Eğer yayını beğendiyseniz arkadaşlar like butonuna, beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. Henüz abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini de açarsanız mutlu olurum. Sizler de yorumlarınızı Spor Toto yorumları olabilir. Cuma, cumartesi, pazar gününden iddia tahminleri olabilir. Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Cumartesi videosunda görüşmek üzere.